Kur'an'a abdestsiz dokunulamayacağı görüşü bir şehir efsanesidir. Geçmiş çağlardaki ulemanın kendi kendine uydurduğu bir görüşten ibarettir. Ne Kur'an'ın kendisinde, ne de peygamberin hayatında, ne de sahabelerin herhangi birisinin hayatında Kur'an'ı abdestsiz dokunmama gibi bir uygulama hiç görülmemiştir.
Kürsü T V'den herkese merhabalar. İhsan Eliaçık ile Kürsü Sohbetlerinden bir yayınla daha sizlerle birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Hocam bugün iki soruyu sormak istiyorum size. E, Baktığım kadarıyla bu konuyla alakalı da bazı hükümler var ve e, bu hükümlerin de sadece çocuklar için geçerli olduğu. E, Konum Kur'an'a abdestsiz e, dokunulabilir mi ve Kur'an abdestsiz okunabilir mi? Bununla ilgili de E, hafızlık yapanlar veya küçük çocuklar abdestsiz Kur'an'ı tutabilir ama bunun dışında e, Kur'an abdestsiz okunmaz ve Kur'an e, Kur'an'a abdestsiz dokunulmaz deniliyor genelde. E, bununla ilgili sizden bilgi almak istiyorum hocam.
Kur'an'a abdestsiz dokunulamayacağı görüşü bir şehir efsanesidir. Hiçbir şekilde dinde yeri yoktur. Geçmiş çağlardaki bazı e, ulemanın kendi kendine güya Kur'an'a saygı oluşturma amacıyla geliştirdiği, hatta uydurduğu bir görüşten ibarettir. Ne Kur'an'ın kendisinde, ne de peygamberin hayatında, ne de sahabelerin herhangi birisinin hayatında Kur'an'ı abdestsiz dokunmama gibi bir uygulama hiç görülmemiştir. Böyle bir şey ilk yüz yıl boyunca, hatta ilk iki yüz yıl boyunca hadis kitapları ortaya çıkana kadar neredeyse bilinmiyordu. Sonradan ortaya çıkmış ve dini görüş haline getirilmiş tamamen şehir efsanesi, uydurma bir fetvadan ibarettir. Şimdi bunu söyleyenler e, tabii e, böyle söyleyince Kur'an'dan kendilerine delil ararlar ve şöyle bir bakarlar, temizlikten, vahiyden, Kur'an'dan falan bahseden bir ayet bulunca hemen ona yapışarak işte bak burada da zaten böyle söylüyordu diyerek kendi uydurdukları görüşe Kur'an'dan delil bulmaya çalışırlar. Mesela bununla ilgili Vakıa suresinde bir ayet var. Ee, e, indirdiğimiz vahye e, mutahhir, temiz olanlardan başkası mesh edemez, dokunamaz diye.
Şimdi bu ayeti hemen kendilerine delil olarak görerek e, bunu ileri sürerler. Oysa bu birkaç açıdan yanlıştır ve konuyla hiçbir alakası yoktur. Burada başka bir şey anlatıyorlar ama onlar da bunu anlamıyorlar. Ee, Kur'an-ı Kerim indirildiği sırada mushaf halinde değildi. Yani şu anda elimizde bulunan mushaf, ciltlenmiş Kur'an Ebu Bekir, Halife Ebu Bekir zamanında oluştu. Halife Osman zamanında da çoğaltılıp çeşitli diyarlara yedi büyük nüsha yapılıp dağıtıldı. O zaman müshaflar şöyle büyük boy oluyordu. Hatta neredeyse bir masanın yarısı kadar kocaman bir ciltlenmiş Kur'an düşünün. E, deriden e, sayfalara e, hurma lifleriyle e, çıkmayan boya gibi e, bazı e, ağaç ürünleriyle yazıla, yazılıyordu. Ve e, hareketsizdi ve noktasız virgülsüzdü hatta. E, bunlar daha sonra ciltlenmesi, nokta konulması, virgül konulması, işaretler konulması hepsi sonradan oluştu ve şu anda elimizde bulunan işte kitaplığımızda yer alan Kur'an meydana geldi. Şimdi bu Kur'an öyle peygamber kitaplığından Kur'an-ı Kerim'i çekip bizim kitap almamız gibi hiç açıp önüne okumadı. Rahleye Kur'an-ı Kerim'i açıp oradan ayetleri okuyup sahabeye hiç ders vermedi. Hiç tefsir dersi falan yapmadı. Hiç vaaz da bizim bildiğimiz anlamda vermedi. Kürsüye çıkıyor ve cuma günleri Kur'an'dan ayetler okuyordu. Peygamberin zamanında Kur'an metinleri e, bir takım derilere, hurma liflerine, e, parşömenlere, e, inceltilmiş e, mermer türü e, taş ve e, e, kağıt, e, kalın kağıt türü malzemelere yazılmış bir şekilde ve hepsi bir araya getirmiş ve şöyle ipe sarılmış tomar halinde peygamberin yastığının kenarında duruyordu. Ölünceye kadar o da birike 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 her yazdığında, her gelen bir şey, her gelen e, ayetten bir nüshayı alıp oraya koyuyordu. Kendi elinde bu vardı yani. Bir peygamber e, düşünülebilir mi? Getirdiği ayetleri kendisi bir araya getirmeden, kendisi bir araya getirmeden insanlığa peygamber olarak gelmiş bir peygamber, peygamber olduğunun da bilincinde insanlığa bu ayetleri getirdiğini düşünüyor ama gelen ayetlerin peşini kovalamıyor. Saçılmış, savrulmuş, her biri bir yerde, takip de etmiyor. Kendisinden sonra ölenler onu bir araya getiriyorlar, topluyorlar peygamberin getirdiklerini. Böyle bir şey olamaz. Peygamber gelen bütün ayetleri, yazdırdıklarının bir nüshasını elinde tutuyordu. Tomar halinde yastığının kenarında duruyordu.
Daha sonra bu e, Hafsa'ya verildi. Peygamberin hanımı Hafsa'nın evinde tutuldu. Daha sonra bu e, Hafsa'dan Ebu Bekir'in e, oluşturduğu, Halife Ebu Bekir'in oluşturduğu e, Musafları Toplama Kurulu'na teslim edildi. Bu şekilde Hazreti Ali'nin de elinde nüzul sırasına göre düzülmüş musaflar, e, Kur'an metinleri vardı. Abdullah İbni Mesud'un da elinde vardı. Bir sürü sahabe çeşitli notlar şeklinde Kur'an-ı Kerim metinleri bulunuyordu. Bunlar hepsini o kurula getirdiler. O kurulda seçme değerlendirme yapıldı. Sabit bin e, Zeyd bin Sabit mescidin kapısına oturarak iki tane şahit getirenin e, getirdiği ayeti kabul etti. Onlar bir araya getirildi, getirildi. Daha sonra sağda solda bir sürü yerde insanlar peygamber şöyle duydum, peygamber böyle okudu, Kur'an'da bu yazıyordu, bu da Kur'an'dan, bu da şu ayet var diyerekten etrafta böyle bir sürü Kur'an metinleri çoğalmaya başlayınca o kurul, kurul gelen e, sahabelerden gelen ve iki şahitle kabul edilen Kur'an metinlerini bir araya getirdi. Onu bir cilt haline getirdi. Böyle arkasından dikişli bir masanın yarım say, yarımı kadar böyle büyükçe bir cilt, tek bir cilt. Sonra geri kalanlar e, dağıtıldı. İşte Hafsa'ya geri verildi, Ali'ye geri verildi ve Osman döneminde, Halife Osman döneminde bu cilt çoğaltıldı ve bu cildi dışındakileri elinde Kur'an ayeti çeşitli çanaklarda, çömleklerde, hurma liflerinde, kağıt parçalarında yazılı olanların tamamının imha edilmesi, yakılması istendi. Çünkü dediler biz onların hepsini bir Kur'an'da topladık, cilt haline getirdik. Aman karışmasın, onları lütfen elinizdekileri imha edin dedi. Abdullah İbni Mesud'un da elindeki Kur'an metnini imha etti. İstemediği halde. Buna karşı çıktı hatta Abdullah İbni Mesud. Öyle şey mi olur, bırakın herkesin elinde dursun dedi. Ama diğerleri de iş ileride karışır. Zaten farklı değil yani. Onlarla bunlar aynı. İnsanlar böyle diğer nüshaları yakın deyince acaba farklı bir şey mi oldu falan gibi anlıyor. Onun aslı yok. Dolayısıyla bütün bunlar olurken sahabelerin hiçbirisi abdest almadı. Bunu niye anlattım? Kur'an'ın toplanma sürecini. <laughs> Çünkü hepsinin elinde Kur'an metinleri vardı. Parça parçaydı. Adam diyelim bir parçayı getiriyor, ben diyor bunu peygamberden duydum. İşte ayet böyleydi diyor. İki tane şahit getir diyor. İki tane şahit de getir. Evet beraber duyduk diyor. İki şahit getirirse öyle kabul ediliyor. Elinde Kur'an ayetleri geziyor.
Zeyd bin Sabit Kur'anları böyle yan yana topluyor, derleme halinde. E, tomar halinde Hafsa'nın evinde Kur'an metinleri, parçaları var. Onları getiriyor. E, heyete teslim ediyor. Sonra bunlar hepsi geri dağılıyor. Sonra bunlar cilt haline getiriliyor. Cilt açılıyor, bakılıyor. Musaflar bunu yazıyor, hattatlar. Ee, Ebu Bekir, Halife, Halife Ebu Bekir sık sık gelip kontrol ediyor. Nasıl gidiyor falan diye. Hepsi dokunuyor. Hiçbirisinin de abdest aldığına dair tek bir rivayet yok. Kur'an'a dokunmuşlar ve abdest falan almamışlar. Peygamberin kendisi de e, dünya liderlerine üzerinde Kur'an ayetlerinin yazılı olduğu e, me, e, davet mesajları göndermiş. Her davet mesajının altında Kur'an'dan ayetler var. Muhammed Hamidullah'ın e, Peygamberin İslam'a davet mektupları kitabı var. Orada bu davet mektuplarının orijinallerini müzelerden fotoğraflarını çektirerek koymuş. Hepsinde muhakkak bir ayet var. Bismillah var. Allah'ın adıyla var. Selam hidayete tabi olanlara filan diye Kur'an'dan ayetler yazmış. Ve bunu inanmayanlara göndermiş. Onlar da almışlar, dokunmuşlar, okumuşlar. Kimisi yırtmış, İran Kisrası örneğinde görüldüğü gibi. Kimisi de teşekkür edip geri göndermiş. Şimdi üzerinde Kur'an metinlerinin yazılı olduğu ayetleri e, Bizans Kisrası'na, Mısır Mukavkısı'na, İran Kisrası'na götüren elçi şöyle demiş olması lazım bu kafaya göre. Sana bir Kur'an, üzerinde Kur'an ayeti olan peygamberimizin mesajını getirdim ama önce abdest alman gerekiyor. Çünkü sana bir Kur'an'dan <laughs> bölüm sunacağım. Buna abdestsiz dokunamazsınız mı diyecek yani. Böyle bir akıl, mantık dışı bir şey olabilir mi? Bunların hiçbirisi olmamıştır. Şimdi Kur'an'da Vaka suresinde ne dendiğine gelince onu da kısaca söyleyerek uzatmayayım fazla. Orada diyor ki, peygambere diyorlar ki, sana gelen bu vahiy dediğin şeyler nasıl geliyor? Allah'tan Cebrail aracılığıyla geliyor. Göster bize. Hayır, gösteremem. Bunlar bana Allah'tan vahiy olarak geliyor. Sonra bu gelen vahiylerde müşriklerin hoşuna gitmeyen sözler duymaya başlayınca işte mallarınızdan verin, e, hacıların, e, gelen hacıların hakkını kendi e, e, servetinize katmayın, köleleri serbest bırakın, kadınlara iyi davranın, almayın, satmayın kadınları, onlar mülk değildir filan deyince bu müşrik ileri gelenlerinin hoşuna gitmemeye başladı. Ve rahatsız oldular bu söylemlerden. Dediler ki Allah böyle şeyler söylüyor olamaz. Muhammed bize öyle şeyler söylüyor ki güya Allah köleleri serbest bırakmamızı istiyor. Ya bizim kölelerimiz Kabe'ye hizmet ediyor. Onu siliyor, süpürüyor. Yani oranın hizmetkarıyız biz. Bunları niye serbest bırakalım? İşte tarlaları, bağları, bahçeler yoksullarla paylaşmamızı istiyor. Yani böyle şey olabilir mi? Allah bizim malımızla, mülkümüzle, kölemizle, devemizle mi uğraşıyor yani? Diyerekten peygamberin Allah'tan böyle sözler, buna benzer sözler getirmesine şaşırıyorlar ve diyorlar ki Bunu Allah söylemiyor. Ee, tamam, diğerlerini kabul ediyoruz. Allah büyüktür, yücedir, yaratıcıdır. Yerleri gökleri, güneş, ay, yıldızı yaratmıştır. Biz de zaten Allah'a inanıyoruz ve bunların hepsini kabul ediyoruz. Ama bu bizim düzenimize dokunan, putlarımızı eleştiren, malımızla, servetimizle, davarımızla uğraşan ayetleri kabul edemeyiz. Bunu cinler ona yazdırıyor. Şeytanlar yazdırıyor. Bunlar şeytan işi. Nasıl oluyor? İşte Allah'tan vahiy gelirken araya giriyor şeytanlar, cinler, e, diğer ayetlerin arasına bunları sokuşturuyor. Yoksa Allah'ın böyle şeyleri söylemesi mümkün değil. Tamam, öbürlerini kabul ediyoruz ama bunu kabul etmiyoruz. Çünkü dolayısıyla müşrikler Allah'a karşı değildi. Peygamberliğe de karşı değildi. Evet, peygamberliğe de karşıydı. Hatta Peygamber Muhammed'in peygamber olmasına da karşı değildi. Müşrikler Allah'ın peygamberden getirdiği sözlere de karşı değildi. Kur'an'ın neredeyse yarıdan fazlasını kabul ediyorlar. Onların kabul etmediği şey kendi düzenlerine dokunan ayetler. Bunlardan çok rahatsız oluyorlardı. Ateş püskürüyorlardı. O nedenle bunların şeytanlar, cinler tarafından yazdırıldığını söylüyorlar. Allah'a ait sözler olamaz bunlar diyorlar. Tamam, Allah gönderdi Kur'an'ın diğer bölümlerini ama araya şeytan girerek, cin girerek Muhammed bunun farkında değil. Bunları ona yazdırdı. Bunu kabul edemeyiz diyorlardı. İşte bunun üzerine Vakıa suresindeki ayetler gelerek Kur'an'ı Allah indirmiştir. O vahyi Allah indirmiştir. Onu koruyacak olan da, daha doğrusu zikir diye geçer orada. Bu zikri indiren biziz. Onu koruyacak olan da biziz. Yani indirirken koruyacak olan da biziz. Araya şeytan, cin falan giremez. Dolayısıyla ona temiz olanlardan başkası zaten dokunamaz. Yani onu Cebrail getirir. Şeytan dediğiniz, cin dediğiniz kötülük odakları ayeti alıp da Allah'tan peygambere getiremez. Onlar ayete dokunamaz bile. Orada temiz olmayanlardan cinleri, şeytanları iddia ettikleri cinleri ve şeytanları kastediyor. Aynı zamanda bu vakanın gerçekleştiği Kur'an'ın iniş tarihi içerisindeki e, nuzul sebeplerinden bir tanesidir. E, sembolik olarak ise bu başka bir manaya da gelir. O da şudur. Kur'an'a temiz olmayanlar dokunamaz. Yani kalbin temiz değilse, bir derdin, bir acın, bir ızdırabın, insanlığa dair bir sorgulaman yoksa, Kur'an'a sen dokunamazsın. Kur'an'ın derinliklerine giremezsin. Kur'an sana kendini açmaz. Kur'an'la iletişime geçemezsin. Onu kastediyor. Dolayısıyla burada müshaf olarak sonradan müshaf olması bile sonradan olmuş olan şu anki elimizdeki Kur'an'a elimizle dokunmak kastedilmiyor. Bununla hiçbir alakası yok.
Anladım. Hocam çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbetiniz için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı yayınlar sizin kanalınıza.
Sağ olun. İhsan Eliaçık ile Kürsü Sohbetlerinden bir yayınımızın daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere.